Terör kampları kapatılsın. Dünyada katliamla tanınmış bütün Selefi, Vahabi, bütün her kimse teröristler burada geziniyor. Normal vatandaşmış gibi takılıyor. Devlet de buna göz yumuyor. Göz yummasın buna. Kabuk ona da patlayacak.
El-Kaide örgütü buraya silahlanarak üstümüze bizzat birebir yaşadım. Bana dediler sizi daha siz gavursunuz, daha sizin yerlerinizi alacağız ve yerinizde oturacağız dedi. Daha sizin evlere gireceğiz dedi. Daha dedi bunu, bunu yakın göreceksiniz. Ben bizzat birebir yaşadım bu, bu olayı.
Valla çarşının her yerinde bunları görebiliyoruz. Gözlerimin içine böyle tehdit eder gibi baktıklarını görüyoruz. Bazı esnaf arkadaşları tehdit ettiklerini duyuyoruz. Bizim burada onlara gitmesini istiyoruz. Ölene kadar mücadelemizi savunacağız.
Suriye ile barış mı?
Suriye ile barış istiyoruz. Suriye, Suriyeliler bizim kardeşimizdir.
İşte burada eğitim görüyorlar. Bugün Suriye, yarın biz. Gidip bu pankartları teröristlere kursun. Niye bize kuruyorlar? Bizim suçumuz ne? Kardeşlik mi istiyoruz?
O projesine, Büyük Orta Doğu projesine, Recep Tayyip Erdoğan'ın çıkarlarına, menfaatlerine oyuncak olmayacak bu halk. Oyuncak olmayacak bu halk. O terör kampları kapatılacak.
Yani Sayın Başbakanımız bu halkın başkanlığı için bütün dünyayı birbirine mi düşürecek?
Türk Mehmetçiğine, Türk polisine sıkılan kurşun zorumuza gidiyor.
Ölen kardeşlerimiz değil mi? Hepimiz insanız ya. Hazreti Muhammed yolunda yürüyen insanlarız. Ayıp ya, ya ayıp. Bir başbakanın yapmaması gerekir.
Yazık günah gidiyor bu ülkede.
Eş başkanlık için her şey ben varım, her şey ben varım.
Yani gece görürsünüz şurada. Gece arabalarla sınırı geçip benim kardeşime kurşun atacak, ben de burada tutacağım, öyle mi? Öyle bir şey yok abi.
Her yerde e, sakalları uzun, bıyıksız, e, ayağında postal, yerde koşmaya hazır, spor, e, spor ayakkabısıyla koşmaya hazır bir sürü insan görünüyor.
Allah belalarını versin. Mahvettiler bizi.
Biz kardeşçe yaşamak istiyoruz. Nereden geldiği bu, hangi dine mensup olduğunu bilmiyoruz. Desin ki Hristiyan tamam, kabul etmez. Ermeniler kabul etmez. Bütün İslam'ı mahvetti Müslüman devletleri.
Teröristleri, El-Kaide'yi buralarda istemiyoruz. Teröristleri aramızda hele hiç istemiyoruz. Ben şahidim, ben gördüm kendi gözlerimle her Allah'ın günü. El-Kaideci, ajanlar, macanlar cirit atıyor aramızda. Biz bunları istemiyoruz kardeşim.
Ve bu kimlikle kendi ülkemde ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmek istemiyorum. Bu şehir bizim şehrimiz. Onların Suriye'si vardı, insan olsalardı, memleketlerinde doğru düzgün yaşasalardı, isyan etmeselerdi haksız yere. Şimdi benim ülkemi sömürmeye de hakları yok, benim vergilerimle polisler bize bu işkenceyi yapmaya da hakkı yok. Şehrimize veya ülkemize böyle işkence etmeye hiç kimsenin hakkı yok. Hem hükümete hem de bu şekilde onlara destek verenlere sesleniyorum buradan. Elinizi vicdanınıza koyun. Nasıl Müslümansınız siz farkına varın. Çok teşekkür ediyorum.
Biz eskisi gibi halkın Alevisi, Sünnisi, Hristiyanı, Yahudisi, Ermenisi birlikte hayat yaşadık. Ve hala sürdürüyoruz ta ki bu insanların vatan hainleri gelene kadar, öyle söyleyelim. Başka bir şey istemiyoruz. Biz huzur istiyoruz. Huzur, huzur. Ben bizim başka isteğimiz yok kardeşim.
في مركز مدينة الريحانية.
Allah'ını seven yardım etsin. Abi yardım edin.
يا حجي يا عمو.
<laughs>
Kömür, kömür, kömür olmuş insanlar kömür. Allah'tan kork. Sizin nereniz Müslüman? Müslüman devletleri birbirine vurdurdunuz. Amerika'nın hesabına, İsrail'in hesabına, İngilizlerin hesabına. Siz iktidarda kalın, çocuklarınız güzel yaşasınlar diye. Size gemiler, gemicikler, bize kurşunlar, mermiler. Size gemiler, bize mermiler, bombalar, cesetler. Ama bunun hesabını Türk halkına vereceksiniz. Edirne'lisine, Karslısına, Urfa'sına, Hataylısına, Yozgatlısına, Aydınlısına. Selam olsun Türk halkına.
Yeter. Demin çıkmış televizyona diyor ki başsağlığı diliyorum ve sizden sabırlı olmanızı istiyorum. Sabır mı kaldı?
Amerika'nın arkasında Amerika diyor ki sen git biz sana desteklerik diyor. Zaten bu oyun hep Amerika'dan geliyor.
Bu ölümleri gelsin kurtarsın bakayım Erdoğan.
Hani? Hadi gelsin kurtarsın bakayım.
Tek sorumlusu kırk kırk beş elli kişi, daha fazla kişi ölü var. Gelsin. Bunların sorumlusu kim? Erdoğan. Kim? Kim sorumlusu?
Erdoğan! Erdoğan! İstifa! Erdoğan! İstifa! Erdoğan! İstifa! Erdoğan! İstifa! Sınırları açtı. Adamlar elini kolunu sallayarak geliyor. Güvenlik yok, bir şey yok. Bu arabalar havadan mı girdi? Tayyip Erdoğan deyince, biraz sizin istediğiniz gibi kullanın. Her şey serbest deyince gelsin serbestini geleceksin. Serbest siyahlık yapıyor, fuhuştan yakalanıyor, her şeyi yapıyor. Ondan sonra, ondan sonra derler Rihanlar yaptı. Zaten ne oluyorsa Rihanlar yapıyor. Suriyeliler ne oluyor? Suriyeliler ne katıyor? Ama istifa!
AK Parti
A Parti istifa! A Parti istifa! A Parti istifa! A Parti istifa!
Baş, başbakanlığı istemiyoruz. Bu kadar basit. Halkın hepsi burada. İstiyor musunuz? Sende gurur varsa bırakır gidersin. Sende gurur varsa bırakır gidersin. Sende gurur varsa bırakır gidersin.